Herkese merhaba arkadaşlar. GTA
Oh, shit. Holy moly!
Şimdi arabasını alalım. Gel buraya. Gel. Hiçbir şey yapmadım mı? Görmedim, duymadım, bilmiyorum. Ben güzel güzel inşallah arabanın önündeki kandan aramıyorlar. Belki bu ev nereden bilecekler? Ama aklı yani görünce ne yaptım ya? Ne yaptım ya ben? Sağ o peri. Sağ sağ. Sağ da sağ. Biraz garip oldu. Hemen amacımız para kasıp pompalı almak. Zaten var da. Yani ana olarak. Ana derken baba olarak işte. Yani polisten aldım ben bunu. Normal oyunda kalmayacak ben. Kanka benim yayını kapatmam lazım. Hemen geleceğim. Geleceğim dur ben yine.